Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok beğeneceğiniz muhteşem sosuyla, aromasıyla farklı bir makarna yapacağız. Ben makarnamın hemen yapım işlemine geçiyorum. Öncelikle makarnamızı haşlamak için yeteri kadar su koyalım tenceremize. Tencereme iki buçuk litre su koydum. Kapağını kapatacağım ve suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Makarnamızın suyu kaynadı. Su kaynadıktan sonra tuzunu ekleyelim. Makarna biraz tuzu fazla sever. Çünkü genelde suyunda kalıyor. O yüzden biraz fazla attım tuzunu. Ve bir paket makarnamı suyumun içine boşaltıyorum. Şöyle bir karıştıralım makarnamızı. Ara ara karıştıralım ki tutmasın veya birbirine yapışmasın. Makarnamın suyuna bir miktar zeytinyağı dökeceğim. Makarnamı hem parlak yapacak hem de birbirine yapışmasını önleyecek. Ara ara kontrol ederek bu şekilde makarnamızı on dakika haşlayalım. Kullanmış olduğunuz makarnanın cinsine göre haşlama dakikası azalabilir. Bunu da göz önünde bulundurun ve ara ara makarnanın yumuşaklığını kontrol edelim. Makarnamız bir tarafta haşlanırken biz de bir taraftan sebzelerimizi doğrayalım. Bir tane orta boy soğan kullanacağım. iki tane yeşil biber, bir tane sivri biber, iki kapya biber ve bir başta sarımsak kullanacağım. Şöyle yeşilliklerimi kenara alıyorum. Öncelikle soğanımı doğrayacağım. Soğanımı yemeklikten biraz iri doğrayacağım. Dilerseniz sizler kuru soğan sevmiyorsanız doğramayabilirsiniz makarnanın içinde. Şimdi yeşil biberlerimi doğrayacağım. İkiye ayırdım. Biraz iri doğrayacağım. Yine sebzelerinizin büyüklüğü sizlerin kendi zevkine kalmış olan bir şey. Ben makarnanın içinde biraz görünmesini istiyorum. Görsellik katmasını istiyorum. O yüzden büyük doğruyorum. Şimdi kapya biberlerimi doğrayacağım. Acı biberimi doğruyorum. Şimdi sarımsaklarımızı doğrayabiliriz. Yine sarımsakları da ister rendeleyin, damağınıza gelmesini istemiyorsanız, isterseniz minik minik doğrayın. Ben her zamanki gibi biraz büyük doğrayacağım. Çünkü biz sarımsağı çok seviyoruz. Her yemeğe de çok güzel yakışıyor. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım.
Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada olumlu olumsuz bütün yorumlarınız beni heyecanlandırıyor ve çok mutlu ediyor. Lütfen ufak da olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ben bu makarnayla yeni tanıştım. Bu üçüncü yapışım ama inanın bizim ailenin favori makarnalarından bir tanesi oldu. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Evet, sarımsaklarımızı da doğradık. Şöyle bir kenara alıyorum. Üzerine haşlanan makarnamın üzerine bir miktar soğuk su gezdireceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle bir karıştıracağım ve daha sonra süzeceğim. Süzmüş olduğum makarnamın biraz suyunu çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra tencereme alacağım. Makarnamız haşlandı. Şimdi makarnamızın sosunu yapmaya geçebiliriz. Öncelikle bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım tavama. Yağımın biraz ısınmasını bekleyeceğim. Yağımız kızdı. Öncelikle soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı hafif sarartacağım. Hazırlayacağımız makarna sosu kremalı bir sos. İnanın muhteşem oluyor. Biz yemelere doyamadık. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Normalde ben kremayı pek çok yemekte sevmem. Ama gerçekten makarnaya bu sos muhteşem yakışıyor. Hatta bazen bana kriz geliyor. Gecenin bir yarısı yapıyorum ve bir güzel afiyetle tüketiyorum. Soğanlarımızı bir güzel kavurduk. Şimdi sırasıyla diğer sebzelerimi ilave ediyorum. Önce yeşil biberleri, daha sonra kırmızı kapya biberleri tavama alıyorum. Yeşil biberle kırmızı biberi çok fazla kavurmayacağım. Çünkü makarnamın içinde biraz diri kalmasını istiyorum. Canlılık vermesini istiyorum. O yüzden bir iki çevireceğim. Böyle hafif renkleri değiştiği zaman kavurma işlemimi tamamlamış olacağım. Bu makarnada tereyağı kullanmıyorum. Çünkü kremada yeterince yağ var. Tereyağının vermiş olduğu lezzeti kremamız verecek. O yüzden sadece zeytinyağı kullandım. Evet, biberlerimi bir iki dakika kadar kavurdum. Şimdi sarımsakları ilave edeceğim.
Biraz da sarımsaklarla kavuracağım. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? İnsan baktıkça içi açılıyor. Bir miktarda sebzelerimizi sarımsakla birlikte kavuralım. Dikkat edelim ki karıştırırken sebzelerimizi ezmeyelim. Sarımsaklarımızın kokusu iyice çıkana kadar bu şekilde kavuralım. Sarımsaklarımızın iyice kokusu çıktı. Malzemelerimin üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçasını koyalım. Şöyle bir güzel karıştıralım. Ve bütün sebzelerimizin salçayla birlikte karışmasını sağlayalım. Tabii ki aynı zamanda salçamızı da bu arada bir güzel kavurmuş olacağız. Salçanın güzel kavrulması yemeğe ayrı bir lezzet verir. Bakın hala sebzelerim canlı. Kavruldular ama çok fazla öldürmedim. Biraz da salçayla kavrulacaklar. Gördüğünüz gibi salçam bir güzel kavruldu. Bütün yeşilliklerimle de karıştı. Şimdi tatlandırma işlemine geçebiliriz. Öncelikle bir miktar tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve iki çay kaşığı kekik kullanacağım. İnanın kekik muhteşem yakışıyor makarnaya. Özellikle bu makarnaya. Şöyle bir çay kaşığı kadar da zerdeçal koyuyorum ve tüm malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Artık neredeyse sosumuz oldu. Bu aşamada bir paket kremayı yeşilliklerimin üstüne bırakıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada ben ifade etmeyi unuttum. Makarnamın suyundan bir su bardağı su ayırdım. Bütün malzemelerimi karıştırdım. Şimdi makarnadan ayırmış olduğum bir bardak suyu sosumun üzerine ilave ediyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. bir iki dakika bu şekilde haşlayacağım. Biraz suyunu çekmesini sağlayacağım. Tabii bu arada tuzunu da kontrol edebilirsiniz. Tuzu yeterli mi, değil mi? Makarnayı daha renkli seviyorsanız bir miktar daha salça miktarını arttırabilirsiniz.
Makarna sosumu iki üç dakika kadar bu şekilde kaynattım. Bakın suyu da gayet iyi. Bundan daha çok suyunu süzdürmek istemiyorum. Sosumuz hazır. Makarnamızla sosumuzu buluşturabiliriz. Öncelikle şöyle bir haşlanmış olan makarnamızı karıştıralım. Bakın yağ koyduğumuz için hiç birbirine yapışmamış. Ve sosumun hepsini makarnamın üzerine boşaltıyorum. Bir güzel makarnamla karıştırıyorum. İyice karıştıralım ki sosumuz bütün makarnalara ulaşsın. Gördüğünüz gibi bütün suyu da emdi. Makarnamız servise hazır. Servise hazır olan makarnamı bir sunum tabağına alıyorum. Kıymetli dostlar, makarnamız hazır. Ben hemen şöyle bir miktar alıp sizin adınıza bir tatmak istiyorum. Hmm. Gerçekten muhteşem olmuş. Ellerime sağlık. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.